I can't keep up with your style. I can't keep.
Birçok arkadaş ban yedi. Bu Blizzard ne yapıyor abi? <laughs>
Banlıyor.
Banlıyor.
<clears throat>
Şeyi bulsana bana Hafız, sana zahmet. Şu gold transaction'dan ve şeyden ban yiyenleri.
Ne bu? Ban yiyenleri.
Kaç kişi banla... Ya ban yiyenleri bunu ba- Ahmet'i banladık diye yazmaz oraya zaten de hani kaç kişi banlanmış, ne yapmış, ne açıklama yapmış. Ama bu çok belliydi arkadaşlar. Adam boost community'yi kaldırıp laps diye banlayacaktı yani. Onu da açıklama olarak yapmadılar. Boost community'ler kapandıktan sonra bir kere bile boost yapmadım. altı ay banlandım. Sadece gereksiz bir bandı bu olay. Eskiye dönük atılacaksa öylesine niye boost community'ler vardı? Boost community'lerden dolayı ban atmamışlar. Boost yapmayı yasaklamadı zaten adamlar. Real money transaction. Gold alış satışı. Bu kadar. Bence uyarı koysunlar oyun girişinde, dikkat ban yiyebilirsin. Bu banlananlar ben hiç gold almadım satmadım diyebiliyorlar mı? Yani haksız olduğuna emin misiniz yani?
Şöyle bir şey buldum. Şöyle bir şey buldum.
<laughs>
Ama View o View Original deyip detaylarını da okuman gerekebilir.
Şimdi Wowhead'de mi? Güzel. Ban way occurred earlier today. Wowhead zaten şey gibi bakabilirsiniz ya. Blizzard haberi gibi görebilirsiniz yani. Ban way this evening. Unfortunately some initially received an R M T notice in error. R M T Real Money Transaction arkadaşlar. Gold alış satışı demektir. Veya hesap alış satışı, bir şekilde gerçek, yani oyuna bulaşmaması gereken gerçek parayla bir şeyler yapmışsınız siz demektir. Bunun karşılığı şu. Ger e, olmaması gereken bir şey var demek hesabınızda. Anonim birine verdiğiniz bir gold gibi. Sonuçta şöyle bir şey. Bakın Blizzard rastgele ban atmıyor. Nasıl anlatayım size? Yanlışlıkla atmış olabilir. Bir şey diyemem ama atmaz. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ben Hafız'a gold verdim. bir milyon gold. Keyfimin kahyası değil Blizzard. Arkadaşıma ben para vermekte özgürüm zaten. Problem şurada. Hafıza verdim. Çekiyor bizim account detaylarını. Bunu bir G M oturup yapmıyor. Bunu yapan sistemler. Account detaylarını çekiyor. Battle nokta net'te arkadaşmışsın. Arkadaş mısın sen? Real time arkadaş mısın? Konuşma geçmişin var mı? Aynı guild'de misin? Farklı serverda mısın? Dungeon'a girmiş misin? Raid'e girmiş misin? Beraber bir gerçekten arkadaş mısın? Bunu bakabildiği bir algoritması var sistemin. Siz şuna denk gelmişsinizdir direkt olarak. Bakıyor, para. Bakıyor, hiçbir şey yok. Ban, R M T bitti. R M T boost anlamına gelmiyor arkadaşlar. Real money transaction. Gerçek para karşılığında boost yaptıysanız evet.
Bazılarına yanlışlıkla o no error'u vermiş olabilir Şeklinde çevirdim. Doğru mu çevirdim emin değilim ama şu an.
Ya şöyle, bu kadar büyük bir, şimdi Blizzard'ın yaptığı hatayı da söyleyeyim burada sizler için olan. Bu kadar büyük bir ban wave'e ticket atsam bunun cevabı uzun sürer. Hepsi ticket atacak çünkü ne oldu diye. Ve hepsine tek tek şey de açıklayamazlardı. Sen falanca günde Abdülmuttalip'e falanca gold vermişsin de diyemeyeceği için R M T yazmış geçmiş hepsine muhtemelen. Real money transaction. Yani bu şu demek, biriyle başka biriyle aranızda olmaması gereken Blizzard'ın algoritmasına anlam veremediği bir ticaret dönmüş demek arkadaşlar. Ben de dün mesela bir arkadaş chatten, adını söylemeyeyim, gold istedi. Borç verir misin dedi. Game time'ım bitiyor, verdim. Buna bir şey demez arkadaş. Aynı guild'deyiz. Castle Nathria'dan beri raid yapıyoruz. Yani Draenor'a geçtiğimizden beri beraberiz. Tamam, bir şey demez. Hani arkadaşıma gold verdim kısmını arkadaş olduğunu anlayabiliyor algoritma. Ama sen böyle yoldan geçen adam, hiç konuşmamış, hiçbir fikrin yok ne olduğuna dair, pat diye bir milyon gold veriyorsun. Güm.
Bu arkadaş account share'den ban yemiş bu arada.
Adam Battle nokta net hesabı, arkadaşım Mage Tower yaptı iki tane. Bu da mı yasak? Aynı soru. Tabii ki yasak arkadaşlar. Are- O account share'dan gitmişsin bu sefer. <laughs> Onu da şey olarak görüyor zaten R M T'yi. Sen adamın account'una girdin. Boost yaptın diyor. Bunu babanın hayrına yapmayacağın için kapital bir dünyada para karşılığında yapmışsındır diyor. Anladın? Arkadaşımın hesabına girdim, hayrına yaptım diye bir açıklaman yok. Zaten o da yasak. Bu da mı yasak? Aynı şey yasak tabii ki. Ben guild'deki kimsenin şifresini bilmiyorum arkadaşlar. Bilmemem de gerekiyor zaten. Bana ne? Hagbi yok. Arkadaşınıza para verirken çöp item koymanıza gerek yok. Yani algoritma, bunların kullandığı botlar çok gelişmiş. Yani şimdi şöyle düşünün. on sekiz yıllık bir oyundan bahsediyoruz. Bu şaka değil. Chat'teki çoğu arkadaşın yaşı kadardır bak. Tecrübeleri. Yani biri gold satışında neler yapabilir hepsini bilir. Çöp itemleri trade edebilir, çöp itemi pazara koyabilir, guild'i alabilir, guild master'lığını devredebilir. Realm change basıp oradan guild'i alıp guild'den para çekmesini sağlayabilir. Yani gold'a aktarmanın birçok yolu var ve Blizz hepsinin farkında. Yani bunların hiçbiriyle yasal olmayan bir şey yapıyorsanız hiçbiriyle arka kapıdan dolaşamazsınız. Bir miktara kadar karşılığa karşılıksız izin verir. Yoldan geçerken yeni başlayan birine beş K verirsin. Anladın mı? Ona bir şey demeyecektir. beş K çünkü hani adam yeni başlamış, yardımcı olmak istedim dersin, geçersin ama yoldan geçen adama beş yüz bin gold verdim dediğinde oldu canım deyip <laughs> Banı koyuyor yani. Blizz şu an aynen öyle. Nerede kalmıştık deyip geri döndü. Boost community'leri patlatmasıya. Ben size söyledim bak. Geçen yayında hepiniz burada şahitsiniz. Bu boost community'lerle ilgili konuştuğumuz yayında ben size dedim ki ban wave yakındır. Dedim mi demedim mi? Burada herkes söylesin. Çünkü Gold'un, yani Gold'un el değiştirmesinin önünü kapattıktan sonra bir şeylerin takip edilmesi yüzde doksan dokuz oranında kolaylaştı. Artık gold alış satışı, hesap paylaşımı, her şeyi çok kolay takip edebilecek. Advertiser'lar da işin içinde yok zaten. Hani on hesapla girenin şeyi de yok böyle. Multibox yaptığı da çok belli, yapmadığı da belli. Advertiser account'un falan da diyemez. Yani sana başkasının hesabına girecek bir çözüm bırakmıyor. Multibox yaptım dersin en fazla, yapmamışsın diyecek onda. Kaç çiçek topladın, kaç maden topladın o da belli. Ki söyleyeyim, bir sonraki hamlesi multibox olur. Hesap paylaşımından altı ay banlandıysanız altı ay banlanmışsınız demektir kısaca. Yapacak bir şey yok, onu açmazlar. It was actively participating in and or advertising the safe sale of in-game P V or P V P achievements, progressions or rewards. Bu şekilde açıklama yapmışlar. Blizzard'ın sözleşmesine göre nereden bilecek bir şey yaptığımı diyorsunuz ya, o değil. Sözleşmeye göre durum şu şekilde işliyor. O bir şey yapar, siz aksini yaptığınızı kanıtlamakla mükellefsiniz. altı ayda ne be kardeşim, iki hafta yedim oyuna giresim yok diyor. Yanlışlıkla banlamışlar. Yok canım, yanlışlıkla banlamamışlardır öyle, öyle de yani. Şeyi söylemişler: real money transaction, account sharing ve illegal advertisement. Çünkü abi şöyle bir şey var bak, ben Blizzard'ın bir sürü community tekrardan hayata döndü. Değil mi? Boost community'ler. Ve işi şeye çevirdiler. Biz cross realm yapmıyoruz. İşte yani Nova'ya her serverda mesela Nova diye guild kurup orada Mythic Plus'çıları topladığını düşün. Guild olarak yapıyoruz falan. <laughs> Ben bunu duydum da gülmüştüm ya. Yer mi sizce Anadolu çocuğu bunu? Cevabı ağır olmuş bir tık. Ha şey vardır illaki. Yani kurunun yanında yaş da yanmıştır. Ona bir şey diyemem. Hiç olmamıştır demeyeceğim. Yanlışlıkla ben de ban yedim çünkü bu arada. Hatta bana açalım derken G M falan yaptılar beni. Çok komik şeyler yaşadık yani şu son Blizzard'la. Dur şu Forge'a gitmek istiyorum. Orada ne var onu görelim. İyi de burada şey dememiş ki size. Yanlışlıkla banladık dememiş ki. Yanlışlıkla R M T yazdık oraya demişler.
Hı hı.
Hani Blue Post şu arkadaşlar. Ban wave oldu. Yanlışlıkla R M T notice'i görebiliyorsunuz Real Money Transaction olarak diyor. Bunun için kusura bakmayın diyor. Bir durum varsa ticket atın diyor. Hani başka şey yani sen ban yemişsin zaten. R M T'den yememişsin sadece. Yemişsin ama.
Herkese aynısını kopyala yapıştır yaptı herhalde stajyer çocuk.
Tekrar bir kontrol edeyim Blue Bot.
Ya şöyle bir sistem varmış. Ben zaten bunun kavgasını da verdim böyle bir şey olma, olmamalı diye. Suistimal edilecek sistem şu. Ben mesela Paga grup açtım. Dungeon. Find group. Find group değil. Start group. Ya dalma bana, bir git başımdan. <laughs> Şundan da bir kurtulamadım. Artı on sekiz K yapıyorum atıyorum. Sen gir beni advertisement'tan report et. elli kişi report etsin mesela. Otoban yiyorsun durduk yere advertisement'tan. Advertisement yapmana gerek yok. Yani sistemi otomatik şekilde ayarlamışlar. Sonra onun kavgası çıktı aramızda. Dedim ki yani böyle aptalca bir şey mi olur? Ben advertisement yapmamışım. Yani art niyetli birileri bir şekilde seni oradan report edebiliyor. Şey önemsiz bu arada. Hani sayı da o kadar yüksek değil. Ben bütün guild'i toplasam mesela kırk elli kişi, şu adamı banlatalım desem yok oluyor herif. Ve muhtemelen o an iş güzel guildlerden biri bana yapma gereği duymuş. Bilmiyorum artık kimdir nedir. Çok da önemli değil. Böyle bir ban sistemi varmış, ban yedik. Dur, ban atıyor bir de. Hani mute falan da değil. Silence atsa tamam diyeceğim. Ban atıyor on dört gün. Ticket attım, dedim saçmalamayın, açın şunu. Pardon deyip açtılar. Bu sefer de şey, pardon deyip açtık dediler, açmadılar. Tekrar ticket'ı açtım aynısını. Dedim ki kardeşim siz dalga mı geçiyorsunuz yani? Aa işte ban sistemimizle ilgili hata olmuş, kusura bakmayın, hemen ilgileniyoruz falan. Bu sefer açıldı deyip açtılar, ticket'ı kapattılar. Karaktere bir girdim, şey yazıyor mobların üstünde. Bilmem ne I D falan yazıyor. Mob, Mob Touched Grazer yazmıyordu mesela bunda. Hani I D'si yazıyor, şey yazıyor. İnsanların üstüne gidiyorum, karakter I D, account bir şeyler falan yazıyor. G M olmuş karakter. Bildiğin G M olmuş. <laughs> Abuk subuk her şeye erişebiliyorum böyle. Adama tıklıyorum, şey var böyle. Ban player, suspend player falan tarzı şeyler <laughs> çıkıyor sağ tıklayınca düşün. Dedim ki bir şey yanlış yapmışsınız, düzeltin dedim. Düzelttiler. Yani böyle çalışıyorlar, <laughs> onu söyleyebilirim. Çok şaşırmadım. Yanlışlıkla ban yiyen, yedim diyen varsa doğrudur, yemiş olabilir yani. Bunlar artık Microsoft bunları çözer. Şu Premade Groups'a tıklayıp da işte şu adamın Report for Advertisement yapıp belli bir sayıya çıktığında otoban yemesi sistemi ne biliyor musunuz? Bizde yeterli G M yok acizliği. Yani burayı Premade Group sonuçta worldwide çalışıyor. Yani Horde Realm'lerin hepsi görüyor. Hatta dokuz iki beşte herkes her şeyi görecek bir şekilde. iki üç tane G M koysan online, değil mi? Pug'daki şeyleri tek tek kendi kaldırabilir, kapatabilir. Kimseye ban atmasına da gerek yok.
Birinci de uyarır, ikinci uyarı, üçüncü uyarı, dördüncü de bir hafta falan diye gidebilir. Ama kimseyi koyamıyorsan sen yani şuraya benim yaptığım gibi bakacak mesaide sırf işi bu olacak ya. Şunu bile yapamıyorsan sen böyle abuk subuk sistemlere başvuruyorsun. Tabii ki kul yapımı sistem adı üstünde kul yapımı olduğu için hataları ve yanlışlıkları yani suistimalleri de yanında getiriyor. Abi bak gerçekten bu oyunun log sistemi öyle bir şey ki anlatmıştı bak Tagbi yazmış. Hangi koordinatta nerede adım attın, hangi skill'e ne zaman bastın. Warcraft logs'dan girin bakın en kötü. Yani sırf siz D P S'e H P S'e bakıyorsunuz. Gerçi her şey ellerinde var. Yani sen real money transaction yaptıysan onu anlayabilecek kapasitedeler. Şey de diye bir savunma yok. Abi bu bence yeterli bir kanıt değil. Yeterli ki banlamış işte adam seni. <laughs> Yani bitti gitti. Geriye dönük işlem de yaparlar. Çünkü boost community'ler yasak olmasa bile gold alış satışı her zaman yasaktı. Bu bir gerçek. Yani boost community'ler yasaklanmadan ben gold sattım diye bir savunman yok. Gold alış satışı hep yasaktı. Her zaman yasaktı. Bugün de yasak, yarın da yasak. Eskiden öyle zaten milyon tane işçi çıkarttıktan sonra mecbur böyle sistemlere kaldı adam. Ama işte bunun suistimal ediyorlar tabii ki. Düşünsene yani ben saçma sapan her şeyi yapabiliyorsun yani. Guns N' Roses dokuz iki beş soruyor. Abi sakin ol ya, <laughs> gözünü seveyim. <laughs> dokuz iki beş altı ay falan bekletir. İşin Blizzard özeti şu dokuz iki geliyor. Gelmişken banlayak toplu paket satak. Bu da bir bakış açısı. Bunların hepsi hikaye. Blizzard her şeyi tamamen biliyor ve göz yumuyor. Senelerdir aynı şeyi yaparlar. altı ayda bir ban wave gelir. Ban wave'den sonra hemen indirime girer her şey. Shop'ta bunlar bile bile yapılır. Blizzard kimin ne kadar gold kastığını, nasıl ticaret yaptığını donuna kadar biliyor ve umursamıyor. Müşteri yok. Ban yiyen çok vardı ama bu, bu arada. Çok fazla ban yiyen vardı. Sırf bu ban wave'le değil, ondan hariç de ban yiyenler oldu. Şu, dur şu raid'in girişine gideceğim ben.
Sen balığı kendinle bir mi tuttun?
Oyuncuyu suçlayamazsın ki bu oyunun yetersiz kalmasından kaynaklı bir durum. Oynayan oyuncu fırsatını bulduğu zaman her türlü suistimal yapar zaten. Gayet tabii ki canım. Ya benim banımdan bahsediyorsan evet öyleydi. Yani o an bir guild'in, yani şöyle düşün. Biz de toplanıyoruz kırk elli kişi, tamam mı? O an oradaki arkadaşların eğlenmek isteyip ehe paga girelim de birilerini banlatalım deyip bunu yapabiliyor olması gerçeği. Ama şeyi sanmıyorum, onu söyleyeyim size. Hadi bu neyse diyebileceğim bir şey. Bir de bu iki hafta atıyor hep. Hep. beş yüz kere de banlansan hep iki hafta atıyor. Ama chat'tekilere söyleyeyim. altı aylık banları rastgele atmaz. Blizz yani.
Ya yanlışlıkla altı ay banlamışız diye bir şey söz konusu olmaz. altı ay banlanan kim var chatte? Bayağı ban yiyen olmuş. Abi gerçi şöyle bir şey. R M T'den ban atılacaksa Türkler çok yer yani bunu. Bu <laughs> çok var bu amaçla oynayan. Bakalım neler olmuş. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Boost community'leri kapattı. Bazı oyuncular kendine, bazı kişiler diyeyim kendine, hani çoğunuzu tenzih ederek konuşuyorum ama aranızda vardır. Çok akıllı sanıyorlar. Yok işte biz eski usul boost'a devam ederiz. Gold'umuzu satarız. Boost'una devam edebilirsin. Blizzard'ın zaten, yani Blizzard'ın boost'la bir derdi yok. Tamam. Bunu öncelikle söyleyeyim. Yani ben Hafız'ı, Efe'ye, Muhammed'i alıp yapacağım da dört kişilik boost takımı kurup Mythic Plus'ta evet biz boost satıyoruz, fiyatımız şudur deyip Trade Chat'ten istediğimiz kadar satabiliriz. Bu kadar masum olan bir şeye masum olarak görüyor bunu Blizz ve bu zaten yasak değil. Aynı şekilde bütün guild'i toplayıp raid boost'u da satabiliriz. Problem şurada başlıyor. Boost'u yap. Guild'inle yap. Bu aldığın gold'u oyunda tut. Blizz'in bütün derdi bu. Git game token al, shop'taki bilmem ne mount al, işte başka bir, bir şey al, takıl kafana göre. Call of Duty'yi al gerekiyorsa Battle nokta net'ten Overwatch'ı al. Buna bir lafı yok. Sen o gold'u oyunun dışına çıkarttığında bunun adı ban. Ne olursa olsun ban. Tamam mı? Bunu bir öncelikle kafanıza çakın. Ha ban yemedim ben yapıyorum. O dikeni bir hissettiniz ama değil mi? Bugünkü ban wave ile beraber. Çünkü hepiniz yapıyorsanız bunu, arkadaşları siz yemeseniz bile arkadaşlarınızdan bazıları yemiştir. Net. Yemediyse de yiyecektir. Artık şunu kafanıza çakın. WoW'dan para kazanıyorum. Boost'la ben karnımı doyuruyorum devri bitti. İlk şeyi community'ye vurdu. İlk dalgayı community'ye vurdu. İkinci olarak da gold alış satışına vurdu. Üçüncüyü söyleyeyim. Yapacağı hamleyi de söyleyeyim size. Şeye getirecek bu sefer. Farmerlar var ya, multi-box diye, onu da yasak komple diyecek. İstemiyorum diyecek. Bu kadar ya. Ya bunu anlayın. Bu, bunu yapamayacaksınız yani. Account share zaten yasak. Hani adamın hesabını alayım kendim gireyim de oradan zaten kabak gibi belli oluyorsun. O en komiği artık. I P'den direkt sırıtıyorsun yani. Ben burada bir şey karıştırıyorum diye. <laughs> Multiboxing'i zaten yasakladı bu arada. Şey diyor artık. Her karakteri tek tek kontrol etmen lazım diyor. Sanıyorum onu da yakın zamanda patlatacaktır yani. İstemeyecektir.
Multibox kart kaldırılırsa bitkilerin fiyatı artar. Tabii ki artar. Muhakkak artar. Ha bak, Lurswax çok doğru söylemiş. Bu işten ban yiyeceğini bilip ban yiye yiye tekrardan çar açıp açıp bu işi yapabilirsin. Bu kadar. Yok, multibox şu an tam anlamıyla yasak değil. Normal oyuncular bu sıkı yönetim hakkında ne düşünüyor? Abi kimsenin umrunda da olmaz ki bu. Normal oyuncu dediğin adamın ve yani kimsenin umrunda olmaz. Hatta normal oyuncu, ben kendi adıma açıkçası mutlu oluyorum böyle şeyler duyduğumda. Çünkü bu tür her hamleler chatte, belki benim chatimde bugün beş kişi banlanır, yarın on kişi gider. Banlanan on kişiyi duyup sevinen, geri dönen eski oyuncusu onun on katı oluyor arkadaşlar. Böyle bu oyun böyle. Oyunun düzeldiğini, çünkü bu oyunun çok büyük bir oyuncu kitlesi var. Oluşturulmuş hesap sayısı kaçtı? Bakayım. Total oluşturulmuş hesap sayısına bakmak istiyorum ben. yüz on yedi buçuk milyon oyuncu hesap oluşturup game time almış. Yani bu oyuna bir şekilde para yatırmış. Tarihinden itibaren. Bak, para yatırmayıp oluşturulan Blizzard hesaplarını değil. Hani Overwatch oynayan, başka bir şey yapan falan değil. En azından bir ay game time alan kişi sayısı yüz on yedi buçuk milyon. Bu ban furyalarıyla binde biri geri dönse adam zaten Nirvana'ya ulaşıyor. On binde biri geri dönse Nirvana'ya ulaşıyor. Öyle düşünün. Yani şunu fark ettiler en sonunda. Belki de bunu Microsoft'un baskısıyla yapıyorlar veya yönetimiyle diye. Ya biz oyunun düzgün olduğu dönemde daha çok para kazanıyorduk ve daha çok saygınlığımız vardı. Şu an hem saygınlığımızı kaybettik hem para kazanmıyoruz. Bunu geri almamız lazım deyip trade chat'i patlattı ilk önce. Ban olayını yok etti. Ya benim sponsorumun veya başka bir sitenin gold alış satışı yapması önemli değil. Gold alış satışı yasak arkadaşlar. Yani onların hesapları da banlanabilir pozisyonda duruyor. Bu riski alıp alıp satıyorlarsa bizle ilgili bir şey yok. Benle ilgili bir şey diyor. Bana ne? Ben zarar etmeyeceğim ki Yeşilyurt'un gold hesabı patlarsa. Bir iki tane hesabı banlansın, o da bırakır zaten <laughs> bu işi yani, anladın mı? Biz bu iş bizlik bir şey olmaktan çıktı derler yani. Yani şey diye düşünmeyin siz, bu bu oyun Türkiye'de yönetilmiyor, anladınız mı? Amatör firmalar tarafından olmuyor bu işler yani. Tamam, her ne kadar iç şirketin içinde problemler de olsa Microsoft tarafından satın alınmış Activision Blizzard'dan bahsediyorsunuz. Gold alış satışı gördüğü anda banlar. Aa, bu sitenin account'uymuş, banlamayayım bana küser diye düşünmez. Koyar geçer yani. Bynogame gibi bir site kurulur. Oyuncu ile boosterlar buluşturulur. Ödeme karşılığı partiye alınıp boostlanır. Bunu engelleyebileceğini sanmıyorum. O kadar güzel engelliyor ki hem de onu.
Bunları daha hızlı banlıyor bir de daha çabuk buluyor.
Onu da çok daha tertemiz var. Community varken gold da alıp şey yapıyor da en azından biraz daha böyle mesafeli duruyor. Çok böyle cılkını çıkartmadığını söylüyor. Arada bir pug accountlarını banlıyordu. Gold alış satışını takip edemiyorum ayağına. Onu tertemiz banlıyor. Öyle site yok mu sanıyorsunuz? Bynogame kim abi? Kaç tane koskoca büyük yabancı site var. Para karşılığı boost yapan. Onu daha tertemiz ban. Ona bir de ban politikası direkt şey. Hani boost'a karışan, bulan, satın alan herkese account, account suspension geçmiş olsun. Perma ban. Onu fark ettiği anda. <laughs> De bulunsun. Çok çok iyi öneriydi ama hani var zaten abi. Bu düşündüğünüzü tabii ki birileri düşündü ve inanılmaz riskli. Yani hiçbir booster o işin içine girmek istemez. Çünkü Blizz şey yapıyor bu sefer. Sanki bir satın alan biriymiş gibi oradan bir hizmet satın alıyor. Patlatıyor. Mahvediyor. Booster demek, booster olmanın belli şartları var arkadaşlar.
Diye.
Belli bir rayo var. Belli bir karakterin item level uğraşmış olman lazım. Herkes main hesaplarıyla yapar bu işi her şeyden önce. Kimse achievement kasılmış, mount'u olan doğru düzgün kendi oynadığı hesapların permaban yemesi lüksünü al- almaz. Perma diyorsun yani. Sonucu altı aylık gene açılır bir şekilde. altı ay şey bana. Söyleyeyim artık. Ya ipin ucuna getirdim, yapma bu işi kardeşim diyor artık sana. Ya altı ay şey demek ya. Ya ben kapatacaktım senin hesabını da hadi yine kapatmadım demiş.
Hadi gene insaflı anıma denk geldi.
Şeyleri kapatmıştır, onu söyleyeyim. Sırf o amaç iç, e, adına açılan accountları kapatmıştır zaten. Senin hesabında kapatılmayacak. Kıyamamıştır sana. Bak net olarak söyleyeyim. Kıyamamıştır. Demiştir ki ya bu adamın işte iki bin on ikide alınmış bir achievement'ı var. Bilmem kaç yıl önce alınmış bir game time'ı var. Yani seni oyunda tutacak bir şey bulmuştur son anda. Yoksa gömecektir seni de. Hadi demiş altı ay atayım. Yani permabanlık zaten bu real money transaction falan direkt şey. Kullanıcı sözleşmesinde de yazıyor. Yani bunlara karıştıysan yoksun sen diyor. Hadi kıyamayıp altı ay atmış. Bütün account elinden gitmesin komple. Achievement'ın vardır, bir şeyin vardır. Manevi bir değeri vardır senin için karakter diye. Normalde altı ay diye bir ban türevi yok. Onu söyleyeyim size. Bir aydan sonra şeye çekiyor. Permaya çekiyor direkt. Bu mount yeni sezonda artı on beşleri bitirince veriliyor. Aynen öyle. Ban muhabbetinde herkesin chat'e uzun uzun yazılar yazmasının sebebi nedir sence? Abi şöyle, ben bir argüman ortaya sunuyorum. Diyorum ki yapmayın. Bunu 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 yapmayın. Daha önceden konuştuğum şey de var. Kendini şu şekilde savunuyor hala. Yani ben nereden bilecek? Ben işte bilmem neyi nereden şey yapacak. Öyle olsaydı o zaman işte gitsin bilmem neyi de kapatsın falan. Abi adam yavaş yavaş geliyor işte.
Eski şaşasına nasıl dönüyor bir anda Hafız ha? dokuz iki ile beraber. Patch onla var ya, ortalığı yıkacaklar, ben size söyleyeyim. Bak Arasurov'un dediği gibi yani tam olarak dediğim o. Senin hesabını normalde kapatacaktı. Net. Demiş ki ya bu eski bir account, bunun bizde hatrı var deyip altı ay çakmış. Ama adam ol demiş yani. Her ne yaptıysan, neyden ban yediysen şey diye bir durum yok, onu geçin. altı ay ban yedim hiçbir suçum yok diye bir durum yok. Kendinizi bir kandırmayın her şeyden önce. Ne, ne yaptıysan yapma account açıldığında. Bu bu demek yani. altı ayda bir böyle banlar gelir. Bunu herkes bilir. Banlar yok, gelmiyor altı ayda bir ya. Shadowlands'ın başından beri öyle ban furyası falan gelmedi yani en azından. Prepatch'ten beri. Hatta ne? B F A'nın son sezonunda da gelmedi. Bayağıdır gelmiyor ya. En son ne zaman geldiğini ben bilemedim yani, hatırlayamadım. Afrika'da gariban kardeşlerimiz hakkı olan gold'u farmlayanlar da permaban yemeli. Artık kim yemeli, kim yememeli? Yani işin etik boyutuna karışmak bizlik bir şey değil. Yani bunun yediği ban doğrudur, bunun yediği ban doğru değildir.